Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya karşınızdayım. Bu videodaki ürünümüz Kraft Star Kabin Boy Bebek Arabası kurulum videosu olacak. Akabinde de ürünün genel tanıtımını yapacağım sizler için. Öncelikle ürünümüzü kutu içerisinde çıkarmak işlemini göstereyim. İçerisinde neler çıkıyor ve hangi sırayla hangi ürünün e, kasaya yerleşmesini göstermiş olayım sizler için. Ürünümüz koli içerisinde bu şekilde çıkıyor parça olarak. En arkada ana kasa mevcut. Bir önünde ayak örtüsü, hemen sol tarafında ön bar, arka iki teker, ön iki teker, bir de bardaklığımız çıkıyor. Öncelikle ürünü ana kasasını açmamız gerekiyor. Ana kasasını açmak için yapmamız gereken işlem, burada görmüş olduğunuz küçük tuşa basarak aynı anda büyük butonu bastırıp kasayı açmamız. Ana kasamızı açtıktan sonra yapmamız gereken bir sonraki işlemimiz hemen ön tekerleri önde bulunan boş yuvalara zorlanmadan yerleştirmek olacak. Ön iki tekeri taktıktan sonra bir sonraki işlemimiz arka tekerlekleri yine arkada bulunan teker yuvasına yerleştirmiş olmamız gerekiyor. Arka tekerlekleri taktıktan sonra yapacağımız bir sonraki işlem ön barı sol ve sağ tarafta bulunan yuvalarına geçirmek olacak. Ön barı yuvalara takarken dikkat etmemiz gereken nokta şu. Ön barda bulunan düğme şöyle iç kısımda olacak şekilde yerleştirmemiz gerekiyor. Aksi takdirde yuvaya oturmaz. Ön kısımda kaldıktan sonra da aşağı doğru itmemiz yeterli olacaktır. Son kalan parçamız hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi bardaklık. Bardaklığımızın da arabanın arkasında bulunduğumuzda sağ tarafında geçiş noktası bulunuyor. Arabamız teknik detaylardan bahsedeyim şimdi sizler için. Ürünümüz kullanım aralığı sıfır yirmi iki kilogram, yani yeni doğandan ortalama dört yaşına kadar kullanabileceğimiz bir araba. Aynı zamanda yeni doğan moduna geçmek için arkada bulunan mandalı yukarı doğru çekerek kademe kademe aşağıya doğru indirebiliyoruz. Arka tarafta hem bir cep konumlandırılması yapılmış, hem hava sirkülasyonu sağlaması için fermuarlı açılan bir fileli alanımız bulunuyor. Sırt desteğini yukarı doğru kaldırırken herhangi bir tuşa ihtiyacımız yok. İndirirken sadece tuş kullanmamız yeterli olacaktır. Yine tentenin üst kısmında çocuk gözetleme penceresi, yine aynı şekilde bir ekstra uzayabilecek ekstra tente fermuarı bulunuyor. Tenteyi tam açtıktan sonra yanda hava sirkülasyonu sağlayacak fileli alanlarımız bulunuyor. Rahat edilebileceğimiz bir kumaş detayı bulunuyor. Aynı zamanda arabamızın iç kısmında beş noktalı bir emniyet kemeri konumlandırılmış.
Orta kısımdaki toka düğmesine basarak çok rahat bir şekilde ayırabilir. Yine çok zorlanmadan tokayı çok rahat bir şekilde birleştirebiliyoruz. İkisi omuzdan geliyor. İkisi belden, bir de bacak arasında birleşiyor. Çocuğumuzun kilo ve boyuna göre de yukarı doğru da aynı zamanda çıkarabiliyoruz. Ayak kadememiz hemen görmüş olduğunuz gibi yukarı kaldırırken herhangi bir tuşa ihtiyaç duymadan çıkarabiliyor. Aynı zamanda orta kısımda görmüş olduğunuz plastik mandalı çekerek de aşağıya doğru indirebiliyoruz. Deri bir ayak kısmını konumlandığı alanda deri bir alan kullanıldığı için çok rahat silinebilir, leke tutmaz ve çok çabuk yıpranmayacak bir materyal. Ön tekerler üç yüz altmış derece dönüyor. Hemen iç kısmında düğmeler bulunuyor. Düğmeleri içe doğru ittiğimizde ön teker sadece ileri geri doğru gitmeyi sağlar. Yine çevirdiğimizde ön tekerler üç yüz altmış aktif hale geliyor. Ön tekerleri ve arka tekerleri rahat çıkarabilirsiniz. Ön tekeri yanında bulunan mandal sayesinde çok rahat çıkarabilir. Takarken de herhangi bir şeye ihtiyaç duymuyoruz. Yine ön bar iç kısmında konumlandırdığımız fermuar, e, düğme sayesinde yarım veya tam bir şekilde çıkarabiliyoruz. Takarken de yine düğme içe bakacak şekilde rahat takabiliriz. Bebek arabamızın arka fren sistemi çift pedal. Kırmızıya bastığımızda iki tekeri aynı anda kilitler. Sol taraftaki yeşil pedala bastığımızda iki tekeri aynı anda aktif hale getirebiliyor. Görmüş olduğumuz gibi lastik teker kullanıyor. Yıpranmaya karşı daha dayanıklı ve daha tok bir teker materyali olarak geliyor. Geniş bir sepet haznesi mevcut. üç kiloya kadar destekleyen bir sepet. Arabamızı kapatırken de hemen alt kısımda bulunan küçük düğmeye basarak üst kısımdaki diğer butona basıp öne atmamız yeterli olacaktır. Arabamız bu şekilde kapanıp kendini kilitleyip ayakta durabiliyor. Yine açarken de tuşa basmasak da çok rahat bir şekilde alıp zorlanmadan tek yere bebek arabamızı açabiliyoruz. Bebek arabamızın kullanım aralığından bahsedeyim tekrar. sıfır yirmi iki kilogram, üretim standardı E N on sekiz seksen sekiz Avrupa standartına uygun olarak üretilmiş kabin boy bir bebek arabası modeli.